Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olmasına rağmen sizler için devam ediyor. Geçtiğimiz hafta en çok kazandıran yatırım araçları hangileri oldu? Bu konuyla ilgili şimdi sizlere bir bilgilendirmede bulunacağız. Evet sevgili dostlar, bist yüz endeksi dört sekiz Aralık Cuma haftasını yüzde bir nokta kırk değer kaybıyla kapattı. İşte geçen haftanın en çok kazandıran yatırım araçları. bist yüz haftayı düşüşle kapattı. Altın fiyatları geriledi. Dolar yükseldi. Euro düştü. Yatırım fonlarında borçlanma araçları öne çıktı. Borsa endeksi haftanın son işlem gününde yüzde bir nokta kırk değer kaybederek yedi bin dokuz yüz on üç puandan kapandı. Endeks hafta içinde en düşük yedi bin yedi yüz kırk yedi puanı, en yüksek ise sekiz bin yüz yirmi puanı gördü. Altın fiyatları da haftayı düşüşle tamamladı. Kapalı Çarşı'da yirmi dört ayar külçe altının gramı yüzde bir nokta yirmi yedi azalarak bin sekiz yüz yetmiş üç liraya, Cumhuriyet altını ise yüzde bir nokta otuz sekiz düşerek on iki bin beş yüz seksen bir liraya, çeyrek altında üç bin yüz yirmi yedi liradan üç bin seksen liraya indi. Döviz kurlarında ise farklı bir seyir izlendi. Amerikan doları hafta boyunca yüzde sıfır nokta yirmi bir artarak yirmi sekiz nokta doksan yedi liraya yükseldi. Euro ise sıfır nokta seksen sekiz değer kaybederek otuz bir lira on dört kuruşa geriledi. Yatırım fonları ve bireysel emeklilik fonları ise haftayı değer kazanarak kapattı. Yatırım fonları yüzde sıfır nokta yirmi yedi, bireysel emeklilik fonları ise yüzde sıfır nokta elli dokuz arttı. Yatırım fonları içinde en çok kazandıran kategori ise yüzde sıfır nokta doksan dokuz ile borçlanma araçları oldu. Yani borçlanma araçları fonları oldu. Gördüğünüz gibi kazançlar çok maksimal derecede değil artık bütün her şeyde ve bu uzun süre bu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Ee, bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.